Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Büyükşehir Mersin'deyiz ve gerçekten en güzel ilçelerimizden Erdemli'deyiz. Turizmin kenti diyoruz burası. Öyle bir mahalledeyiz ki mahalle demeye dilim varmıyor. Burası geçmişte beldeydi, her türlü hizmet vardı. Belediye başkanlığı vardı, araç vardı, gereç vardı. Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu ve şimdi 4 muhtarlıktan tek muhtarlığa indi. Efendim, Arpacıbaşı'dayız ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Ahmet Ali Açıkyörük. Yörük muhtarımız herhalde, öyle tahmin ediyorum. Bizler Arpaçbahşiş'i konuşacağız, yapılan hizmetleri konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Muhtarıma bir dokunduk, bina içtik. Bakalım bize neler anlatacak. Efendim, Arpaçbahşiş halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım, öncelikle merhaba.
Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayın Muhtarım, Ahmet Ali Açıkyörük'ü ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın.
Ahmet Ali Açıkyörük kimdir?
Ahmet Ali Açıkyörük, 1973 yılı Erdemli doğumlu, Arpaçbahşiş Mahallesi'nde ikamet eder. Arpaçbahşiş Mahalle Muhtarıyım.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Peki sevgili muhtarım, demin sohbetimizde bahsettiniz. Dediniz ki ben daha önce de burada bir mahallede vekaletinde olsa muhtarlık yapıyordum.
Evet.
Sizler Arpaçbahşiş'i çok iyi bilen birisiniz.
Evet.
Belediye zamanında neydi? Şimdikiyle kıyasladığınız zaman bize aradaki farkı anlatır mısınız?
Tabii belde belediyeye hizmet konusunda daha çabuk ulaşabiliyorduk.
Evet.
Akşam sabah diyebilirim. İstediğin talebi hemen geri dönebiliyorlar. Talep ettiğin hizmetlere geri dönüş olabiliyordu.
Ulaşabiliyorum. Evet.
Ama şimdi işte ilçe belediyesinin sınırları genişledi. Araç gereç konusunda sıkıntıları da var biliyorum. Hizmet, bir günlük hizmet 15-20 gün, bir ay sonra geri gelebiliyor.
Zamanla tabii ki bunlar da oturacak diyoruz Büyükşehir yasasıyla ilgili.
Evet, evet, evet.
Peki sevgili muhtarım, bu dönem göreve geldiniz. Gerçekten sizlerin şanssızlığı, kriz, pandemi, yangın, ekonomi hepsi üst üste geldi.
Evet. Yani.
Bunlara rağmen büyükşehir olsun, ilçe belediyemiz olsun, imkanlar doğrultusunda hizmet alabildiniz mi? Arpaçbahşiş'e neler yapıldı?
Şimdi her iki belediyeden de Allah razı olsun hizmet alıyoruz. Örneğin Büyükşehir MESKİ bizim mahallemize büyük bir yatırım yaptı.
Evet.
İçme suyu şebekelerini değiştirdi.
Komple yenilendi.
47 kilometre Arpaçbahşiş içme suyu hattı döşendi.
Bunu belli olsa yapamazdı.
Yok, yapamaz, evet.
Gerçekten büyük bir hizmet. Evet.
Büyük bir hizmet, evet. Kalıcı bir hizmet.
Evet.
Şimdi tabii suyu da yeni verdiler. Aboneler bağlanıyor.
Yani uzun süre artık Arpaçbahşiş'te su sorunu olmayacak.
Evet. Evet.
Büyük bir yatırım.
Arızası olmayacak inşallah.
Evet.
Evet. Yine bu yıl Mayıs'ın sonu, Haziran'ın başı demiştim Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Evet.
Arpaçbahşiş ve Töbük mahallelerinin ortasında arıtma yeri belirli. Kanalizasyon için bir çalışma başlanacak.
Altyapı çalışması.
Altyapı çalışması.
Evet.
İnşallah Haziran'dan itibaren başlayacağız demiştik.
Yani Arpaçbahşiş altyapı sorunu tamamen çözecek kısmet olursa.
İnşallah o da olur. Evet, inşallah. İnşallah, evet.
Evet. Peki başka herhangi ilçe belediyesinde bir...
İlçe belediyesinden de tabii ilçe belediyesi bizim çöpümüzü ilçe belediyesi alıyor mahallemizin.
Evet.
Sokakları Erdemli Belediyesi yapıyor, ilçe belediyesi yapıyor.
Evet.
Şu anda ilçe belediyesinde bir çalışması var. Asfalt yapıyor mahallemizde.
Evet, biz o çalışmayı da ekranlara taşıyacağız.
Evet.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ilçe belediye başkanımıza efendim Arpaçbahşiş'e yapılan hizmetlerden dolayı bizler de teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, şimdi gelelim beklentilere. Hayat devam ediyor Ali abi.
Evet, hayat devam ediyor. Bir pandemi
Kapını çalan vatandaş senden ne bekliyor?
Şimdi bir pandemi yaşadık biliyorsunuz.
Evet.
Ekonomik sıkıntılarımız da bugünlerde bir had safhada yükseldi. Ne diyeyim, vatandaş sürekli geliyor. Diyor ki işte biz örneğin az önce geldi bir arkadaş asker yardım istiyor.
Evet. Gerçekten biz biraz önce tanık olduk buna. Bir vatandaşımız geldi, benim oğlum asker dedi. Ekonomi durumum iyi değil. Sosyal yardımlaşmadan faydalanmak istiyor.
Evet.
Evet, devletimiz milletimizin yanında ama Köylü milleti de devlete yük olmayan tek millet, vergisini verir, üretimini yapar, hizmet istemek de doğal hakkı.
Evet, doğrudur.
Şimdi burası da bir narince yeri efendim. Gerçekten adıyla belli zaten, limon diyarı.
Evet.
Bize çiftçilikle ilgili biraz konuşalım.
Tabii bizim mahallemizin %95'i, %99'u diyebilirim narinci üreticisi, çiftçilik üzerine. Küçükbaş hayvan, büyükbaş hayvan da var ama çok değil.
Eskisi kadar değil, evet.
Eski gibi değil. Hayvancılık tabii bu yem fiyatları biliyorsun bir çuval yem 370.
Girdi, ülkenin genel sorunu, evet.
Evet. Çiftçilik, narinciye de gübre, ilaç konusu geçen yıla 3 katladı.
Evet.
Tabii bizim mahallemizin bazı sorunları da şu var işte tapu.
Onlara geleceğim muhtarım. Önce çiftçiyle ilgili şunu öğrenmek istiyorum ben.
Hı hı.
Çiftçimiz ürettiğinin karşılığını alabiliyor mu? Girdiler çok pahalı.
İki yıldır alamıyor.
Gerçekten üretim azalıyor.
Evet, 2 yıldır alamıyor.
Demin siz çok güzel bir örnek verdiniz. Sohbet ederken dediniz ki sulamayı ben ayda 3 kere yapmam lazımken 2'ye düşürdüm.
Evet.
Çünkü bu girdilerin pahalı olduğundan kaynaklı.
Sulama, elektrik faturası biliyorsunuz yüksek.
Evet.
Örneğin 1 saat dinamayla su suluyorsan 1 saat bahçe masrafı 125 lira 150 lira arası saati.
Masraf. Evet.
Şimdi vatandaş bunu ödemekte zorlanıyor. Ben az önce size de söyledim ya, diyorum ayda 4 su vereceğimiz 3 su vereceğiz.
Evet. Evet.
Kısacağız biraz.
O zaman ürün de kalitesi tabii ki düşüyor, verim de azalıyor.
Kalite düşecek. Evet. Azalıyor, evet tabii.
Burası ülke ekonomisine katkı sağlayan mahallelerimizden bir tanesi. Efendim bizler tarım ülkesiyiz. Peki sevgili muhtarım, gelelim şimdi esas beklentiler. Buranın bir tapu sorunu var.
Evet.
Vatandaş oldukça dertli, sıkıntılı, orman bölgesinde olsun.
Çok dertli.
Bize bu tapu konusunu biraz açar mısınız?
Mahallemizin zeytinlik eski beldeyken mahalle olan, 4 mahalleden oluşan bir mahalle burası.
Evet.
1987 Orman Kadastrosu'nda bilir kişilerle beraber yapılan bir hatalı çalışmanın sonucunda 1950 yıllarında yerleşmiş bu mahalle buraya.
Evet. Evet.
57-54 yıllar arasında. Hiç ormanla alakası olmayan bir yer. 40-50 yıllık evler, bağ, bahçe, yolu, asfaltı, içinde 2 tane camisi, okulu olan bir yer.
Yani atalarımız zamanında yerleştiği kendi imkanlarıyla.
Yani bizler, tabii.
Evet.
Bizler görmedik. Yani şu an içinde yaşayan kişiler bunun hiç orman olduğunu da hatırlamaz bile.
Evet. Evet.
Bilmezler. Eve dedemlerden kalan yerler. Tapulama sorunumuz var. Çiftçi değiliz. Kaydolamıyoruz. Tapumuz yok. Devletten destek alamayız. Tapumuz yok. Ev yapamayız. Tapumuz yok. Herhangi bir sana karşı siyaseten de kini olan biri olsa senden intikam almak için gider seni şikayet eder. Tapulusuz yerde oturuyor der.
Yani efendim Arpaçbahşiş kiracı da değil, kendi yerinde ne olduğu belli değil.
Değil. Evet.
Sanki kaçak gelmiş konmuş gibi.
Aynen öyle.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor. Biz yetkililerden sürekli bunu her toplantıda dile getiriyoruz.
Bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar ilettiniz.
Evet, ilettik.
Evet.
Tabii yer yer geri dönenler oluyor, o geri dönülmeyen oluyor. Biz beklentimiz içindeki vatandaşlara yerlerin 2B usulü satılıp vatandaştan parasının alınıp ne devlet zarar etsin ne millet zarar etsin hesabı.
Çok güzel bir yaklaşım. Vatandaşa verilsin, vatandaş da borçlansın devlete.
Evet, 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 evet.
Dışarıdaki bir gelip almasın diyor.
Aynen.
Biz de kendi yerimizde devam edelim tapumuzla beraber.
Üretimimize devam edelim.
Peki sevgili muhtarım, bu şekilde kaç mağdur aile var?
Aile sayısı çok yüksek. 497 tane ev var.
Hane var.
Hane var. İki tane cami var dedim az önce. Okul var.
Yani kamu binası da var. <laughs> Evet.
Tabii var. Diyebilirim. 11 tane soğuk hava deposu var içerisinde.
Evet.
Limon depolanıyor ya soğuk havaya.
Evet.
Bekleme süresi için. Ne bileyim asfaltlı suyu yolu yıllardan beri var. Bizim çocukluğumuzdan beri var diyelim yani daha öncesi.
Peki muhtarım demin çok güzel bir şey daha söyledi. Dedi ki orman içerisinde yapılan bir de kantinimiz var. Bunun kirasını dahi orman alıyor.
Heh, evet.
<laughs> Evet.
Okulumuzun kantini var örneğin. Arpaçbahşiş Atatürk İlköğretim Okulu.
Yani atalarımızın yapmış olduğu şey, evet.
Evet. Okulun kantininden ihaleye gidiyorsun. Milli Eğitim'den orman yer benim diyor. Kantinin kira parasının yarısını veya %70'ini alıyor.
Yani devlet devletten para alıyor.
Parayı alıyor.
<laughs> Evet, gerçekten enteresan bir şey.
Evet, aynen öyle.
Peki birinci beklentimiz tapu sorunun çözülmek. Bu gerçekten burasının kanayan yarası diyoruz.
Evet, evet, evet.
Çünkü kendi oturdukları büyük bir sıkıntı. İkinci beklentimiz nedir abi?
Şimdi bizim yaz, kışın da aynı, gerçi de yazın tatilciler geliyor. D400 kaldırmıyor.
Evet.
Çevre yolu olarak bizim Tömük sınır komşumuz Tömük'ten bir ufak çevre yolu var.
Evet.
Oranın Arpaçbahşiş ile Erdemli Merkez Sanayi Kavşağı dediğimiz yere bir çevre yolu bağlanması çok önemli. Trafik konusu.
Ne kadar mesafe?
2600 metre diye biliyorum açılacak olan yer.
Anladım. Yani o yol açılırsa burası rahatlayacak.
Rahatlıyor. Evet, evet, evet.
Çünkü gerçekten bu yol oldukça sıkıntılı ve aynı zamanda yol mahalleyi de ikiye bölmüş.
Çok çok sıkıntı. Evet. Evet, evet tabii.
Doğru mu? Evet muhtarım.
Yolun altı yolumuz.
Diğer üçüncü beklentimiz nedir muhtarım?
Bizim üçüncü beklentimiz altyapı, bir de imar konusu.
Altyapıyla ilgili dediniz. Evet.
Mahallemize imar olmadığı için vatandaş ev yaptıramıyor.
Evet.
Bir de 2B'den tapu aldık ya biz daha öncesi.
Evet.
Mahallenin bir kısmı. 2B'den tapu alırken vatandaş uyarılmamış. Tapuyu tarım arazisi diye almış.
Evet.
Aynı yerin ucu arasından yarım dönüm bir dönümünü arsa olarak alsaymış vatandaş, parasını öyle ödeseymiş devlete, oraya ev yaptırabiliyormuş.
Ev yapabiliyordu. Ama tarım arazisi olarak aldığı için
Ev yaptıramıyor. Tapulu yerde kaçak ev yapıyor ve belediyeye şikayet gidiyor.
evet. Bu da sıkıntı.
Belediye geliyor, mühürlüyor, yıkım kararı çıkartıyor.
Bu da ayrı bir sıkıntı.
Evet.
Gerçekten yani vatandaş bu konuda tamam hata olabilir. Geçmişte bürokrat da hata yapmış.
Örnek vereyim, muhtarım çok güzel bir şey söyledi. Annemden dedi 40 lira istediler, 20 lira verdiği için yarısını almışlar, yarısını vermişler. O hataysa bu da bir hata.
Evet.
Vatandaşın da bir hatası olmuş.
Evet.
Yani bunu vatandaşa yüklememek lazım.
Vatandaş tapu alırken, örneğin bizim Sarıkaya yaylamız var. Mahalle oldu şimdi, köy orası.
Evet.
Orada vatandaşı uyarmışlar. Demişler ki burası yaylalık. Buraya ev yaparlar. Göçerler gelirler. Yazlık olur. Siz arsa alın demişler. Adamlar hep arsa almış. Hep ki orada hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede var? Tarım arazisi alan yerlerde var.
Tarım arazisi olan yerlerde var. Evet. Peki sevgili muhtarım. Yol olarak nasılız? Yapılması gereken mahalle içerisinde yolumuz var.
Mahalle içerisinde yollarımız bu kazıdan dolayı biraz arızalı oldu bizim.
Evet.
Biraz bakım yaptırdık ama hemen bakım yaptırınca çökme yaptı. Tekrardan ikinciye girdiler. Bugün gelmediler ama yarın öbürsü gün yine geleceklerini söylüyor. Büyükşehir ana caddeler bunlar.
Grup yolları, evet.
Grup yolları. Sokaklarımız da işte Erdemli Belediyesi yapıyor şu anda. Eksik olarak.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Şu anda sıkıntımız yok.
Peki sağlık ve eğitimde nasılsınız Ali abi?
Eğitim konusunda Arpaçbahşiş eğitim üstü bir yer. 7 tane okulu var mahallede.
Maşallah, evet.
Turizm, sağlık meslek, meten, yardımcılar ilköğretim, Atatürk öğretim.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Hiçbir sıkıntımız yok çok şükür.
Sağlıkta nasılsınız efendim?
Sağlık ocağımız var. Sağlık ocağındaki doktorlarımız da hep halk tarafından seviliyor.
Anladım. Turizm nasıl muhtarım?
Gidişat iyi.
Turizm nasıl?
Turizm, denizimiz biraz daha temiz olsa çok iyi olacak.
Evet, sahil gerçekten bu bölgenin sıkıntısı baktığımız zaman.
İnan. Evet. Evet.
Peki Ali abi şimdi bizleri Arpaçbahşiş biraz gezdir bakalım.
Gezdirelim.
Bakalım neler olacak.
Bakalım inşallah.
Görebilelim.
Hı.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizde kalın diyorum. Röportajımız devam edecek. Şimdi muhtarımla beraber Arpaçbahşiş sokaklarına iniyoruz. Görüşmek dileğiyle efendim. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Arpaçbahşiş sokaklarındayız. Muhtarım gerçekten tebrik ediyorum. Her konuma değinmiş. Burada şu anda bir tekstil atölyesi var. Küçük bir yer ama marifet var, sanat var, hocamız var. Hocam merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben Erdemli Halk Eğitim'den usta öğretici Safiye Mine Kiper. Burada Zeytinlik İlköğretim'in içerisinde bir halk eğitim kursu açtık.
Kaç aylık bu kurs?
Şu anda 4. aya girdi.
Süre olarak kaç ay yapacaksınız?
Temmuz'un 22'sine kadar kursumuz devam edecek.
Devam edecek. Peki kaç öğrenciniz var?
<laughs> Yaklaşık 27 tane öğrencim var.
En fazla neyi düzenliyoruz?
Normalde 8 öğrenci kafi ama o kadar çok talep var ki 27 tane öğrenciye kadar şu anda çıktım. Çok fazla, halen de çok fazla talep var ama sınıf mevcudumuz, makinamız kafi olmadığı için evet.
Çok güzel. Evet, şimdi o konuya değinelim. Efendim burası gerçekten yapmış olduğumuz ürünlere bakarsak sanat üstü. Yani kolay değil.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Burada Sayın Kaymakamımıza da sesleniyorum ben. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bürokrata da sesleniyorum. Efendim, bayanlara gerçekten destek verelim. Onlara ederim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten gurur verici bir şey.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz?
Tabii hocamıza teşekkür ediyorum. Mahallemize, bayanlarımıza bir katkıda bulundu, öğretiyor. Bayanlarımız da el işlerini sergiliyor. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, biz de muhtarıma, arkadaşlarımıza, ablalarımıza teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık diyoruz. Gerçekten bakıyoruz etrafımızda da güzel şeyler ortaya çıkmış hocam.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Bir tanesini inceleyebilir miyiz?
Tabii estağfurullah.
Buyurun bir tanesini inceleyelim bakalım.
Buyurun lütfen. Lütfen buyurun. Buyurun.
Hele hele şu bayan çantalarına bakalım.
Evet, evet.
Bunlar değerlendirme mi hocam?
Şimdi bunlarda en büyük özellik şu.
Değerlendirme mi bu?
Ben alıp yeni kumaş alıp değerlendirme taraftarı değilim.
Evet.
Bunların hepsi eşlerinin daha önce giymiş olduğu kot pantolonları alt kısmıyla bu şekilde önlük yapıldı.
Kullanılmış.
Üst kısmıyla da biz çantaya çevirdik bunların hepsini.
Şu bir tanesini çıkaralım hocam.
Evet.
Evet, gerçekten dediğimiz gibi el emeği, göz nuru, muhteşem bir şey çıkmış ortaya.
Evet.
Emeği geçen herkese bizler de teşekkür ediyoruz. Hocam şimdi bunun fiyatı nedir?
<laughs> Vallahi normalde biz Mavi gibi bir kot firmasının yaptığı bir ürünü almış olsaydık bu şu anda 400 lira civarında bir çantaydı. Ama biz kendi kumaşlarımızdan yaptığımız için, kendi el emeğimiz olduğu için 150, 200, 250 civarında bunları satışını yapabiliriz yani.
Emeğinizi karşılıyor mu?
Bu fiyata satarsak karşılar.
Evet efendim.
Evet, evet bu fiyata, evet aslında çok emek var ama tabii kurtarır.
Emek, göz nuru. Emeği geçen gerçekten doğru.
Neden kurtarmasın?
Evet. Emeği geçen herkese bizler de teşekkür ediyoruz.
Kurtarır.
Hocam teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok mersi.
Sevgili seyircilerimiz, Arpaçbahşiş sokaklarındayız. Muhtarımın röportajda belirttiği gibi etrafımız dedi adayla çevrilmiş gibi tapusu var ama ortası orman dedi. Biz de vatandaşa hemen soruyoruz. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Şükrü Avcı, Arpaçbahşiş Mahallesi sakinlerinden. Mahallemiz
Evet, buranın bir sıkıntısı var, orman sıkıntısı. Nedir efendim bu?
Ormanla ilgili 1960 yılından beri gelen bir sıkıntı.
Evet.
Biz burada doğduk, burada büyüdük, burada yetiştik. Etrafımız komple tapulu ama burada bir 2500 metre, 2500 dönüm bir arazi tapusuz kaldı.
Yaklaşık 450-500 hane dedi muhtarım.
450-500 hane ama 2500 dönüm civarında bir
Tapusuz olarak
Arazi.
arazi.
arazi var burada.
Evet, vatandaşın sesine kulak vereceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyoruz burada. Gerçekten bu sorun çok büyük.
Çok büyük. Yıllardır çözülemedi. Hep tarım arazisi. İçinde işte kullanıcılar var. Ama bir türlü çözüm bulamadı.
Tapuların verilmesini istiyorlar.
Acilen.
Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ismim Mehmet İpek.
Mehmet Bey nasıl?
Arpaçbahşiş'te doğdum, büyüdüm. Muhtar Teyzeoğlu. 1972 doğumluyum. Burada doğdum. Burası ben çocukluğumdan beri bu halde. Ben 50 yaşındayım. Hala burası orman duruyor. Biz bir türlü yetkililerden yardım istiyoruz. Biz adımız çiftçi ama çiftçi olarak gözükmüyoruz biz.
Evet, gerçekten.
Maalesef hiçbir resmi belgemiz yok elimizde.
Çünkü tapu önlerine engel çıkıyor.
Tapumuz yok.
Ne bir kredi çekebilir, ne bir hibe alabilir.
Evet, az önce anlattım.
Evet muhtarım, vatandaş haklı. Sizlerin dediği gibi biz de bunları ekranlara taşımaya devam edeceğiz.
Evet, doğrudur vatandaş, evet.
İnşallah bir noktada bunu çözer.
İnşallah. Evet.
Evet sevgili seyircilerimiz, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, İstanbul'un 7 tepesi var da diyor muhtarım, Erdemli'nin yok mu diyor. Arpaçbahşiş'in 7 tepesi de burası, gerçekten denize sıfır bir manzara. Muhteşem. Ama muhtarımın söylediği çok önemli bir konu var. İşte burası diyor orman diyor. Ben soruyorum şimdi, burası orman mı efendim? Buranın tapusu neden verilmiyor? Bu akıllara zarar. Yaklaşık 1950'den bu tarafı bu sıkıntı yaşanıyor. Peki sevgili muhtarım, Arpaçbahşiş'i anlatmaya ne dakikalar yeter ne de saatler yeter.
Yani, evet.
İmkanlar doğrultusunda biz de ekranlara taşıdık. Kimlere teşekkür etmek istersin son olarak?
Evet, öncelikle sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz muhtarım.
Allah razı olsun diyorum. Bizim mahallemizi geldiniz, şereflendirdiniz.
Allah razı olsun.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Bizim mahallemizin en büyük sorunu olarak gördüğüm bu orman sorunu, tapu sorunu.
Evet.
Üreticiler zor durumda biliyorsun, vatandaşlarımızı da gördünüz.
Vatandaş da konuştu. Gerçekten evet.
Camimiz var, okulumuz var her içerisinde ama tapusumuz yok.
Evet.
Tapuya ihtiyacımız var bizim, vedilikle var.
Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar bu konu iletilmiş.
Evet.
Evet, biz de muhtarım Ahmet Ali Açıkyürek'e teşekkür ediyoruz yapmış olduğu açıklamalardan dolayı. Efendim her ne olursa olsun bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Ali Muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Bizler Arpacıbahşiş'ten şimdilik alasmarladık diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın. Muhtarım teşekkür ederim.